Gel gel. Şu kokuya bak ya. Hala bir şey diyeyim mi? On numara mekan biliyor musun?
Ay biz nereye geldik Sergen?
Saçmalama, mis gibi mekan. Geç sen geç. Çocuk geliyor şimdi, otur. Şu kokuya bak be ya. Nasıl güzel mekan değil mi ama?
Yani yöresel biraz.
E işte doğal olsun dedim ya, tanışırken güzel olur diye.
Çocuk Erzincanlı falan mı?
Değil kız, çocuk var ya on numara çocuk. O da on numara bak. Bir gelsin bak, kafayı yiyeceksin, çocuk gelsin bak.
Hmm. Rafine zevkleri var çocuğun anladığım kadarıyla.
Bir şey diyeceğim.
Burada tanıştığımıza göre şu geldiğim kıyafete bir bak Sergen.
Niye böyle giyindin sen bu arada?
E, ilk buluşma diye.
Bana niye söylemedin? Ben de böyle gelmezdim en azından yanına.
Neyse çocuk bir gelsin, ondan sonra ben seninle konuşacağım.
Bir şey diyeceğim. Biz bunu niye taktık bu arada?
Vlog, benim vloglarımdan alışkanlık kaldı o ya.
Tamam tamam. Yok değil mi heyecan falan?
Ha, yok.
He, çocuk gelsin. <laughs> Ya senin var ya alemsin. Aa! <laughs> Kaan ne haber ya?
Ne haber bro?
İyi, senden ne haber abi? Ee, tanıştırayım, bahsettim ya. Ala, Ala Kaan.
Selam.
Pardon. Sergen bombe var, tırnaklarında bombe var.
Hala saçmalama, ne alakası var ya?
Bombe var, saçma sapan konuşma asla.
<laughs> Abi bizim hala bahset.
Benim mi konuşuyorsunuz?
Yok yok abi yok.
Yok yok.
O kadar yaramaz bir kız ki. Abi delirirsin.
Saçma sapan.
Biz var yerlere yatıyoruz. Hala bir şey desene, çocuk geldi. <laughs>
Ha, iyi, senden ne haber? Ay Sergen gülmesin bu. Ay dişlerini yaptırmamış Sergen.
Hala çocuk duyuyor şu an, yan yanayız. Bana <laughs> ya.
Gülme. Gülmez.
Abi yok yok hiçbir şey yok. Ya bu var ya abi öyle yaramaz ki. Biz var ya deliriyoruz, bizi delirtiyor. <laughs> Hala çocuğa bir şeydi, çocuk burada hala.
Ne diyeyim? Ne diyeyim ya? Çok memnun oldum.
Ben de.
<laughs> Eyvallah. Ya abi Ala'yla biz çok eski arkadaşız yani. Kaan da benim okuldan arkadaşım. Ya dedim acaba dedim böyle bir tanışsak mı dedim, nasıl olur dedim hala dedim. Ben çekileyim abi, siz konuşun, siz mi konuşursunuz, nasıl yaparız? <laughs> Yani hala da böyle dert yanıyor bana ya diyor, canım sıkılıyor falan filan diyor. Ya acaba dedim hala çocuğun yüzüne bak, çocuk burada bize bakıyor. <laughs> Deli bu, acayip yaramaz ya.
Ne, ne yapayım şimdi? Konuşacak hiçbir şeyim yok. Konuşmam da zaten. Ben buna ne konuşacağım ya?
Nasıl konuşacak bir şey yok.
İki manikür yaptırsaydı bari be. Getirdiğin adama bak benim karşıma.
Eski bunun abi çok karışık hikaye, onlardan dert yanıyor. Seninle alakası yok Kaan'ım benim ya abi.
Hasta mı?
Hasta değil, yaramaz yaramaz. Çok yaramaz abi, o bilerek yapıyor. Biz çok gülüyoruz. Oğlum bir şey bir şey yapmadın. Kaan otur.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Bir şey, Kaan bir şey mi yaptı? Bir şey yapmadı ki. Bir şey yapmadı.
Evet, hiçbir şey yapmadı. Sorun o yani. Hiçbir şey yapmamış.
Nasıl bir şey yapmamış ya?
Yani kişisel bakım diye bir şey var ya.
Hala dalga mı geçiyorsun kızım artık? Ben kötü oldum senin insanlarla senin yüzünden ya.
Hmm, tamam.
Bana bak hala bak bu bir...
Buyur. Ay üf, Sergen dokunma ya manikürsüz ellerinle ya. Yemin ediyorum alerjim tutuyor ya. Ay git hadi.
Kızım sen sıyırmışsın hala sen.
Of.
Ben hala ben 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 ne iyilik yapıyorum ki sana ya? Allah Allah.
Ay.
Bırak ya, ne yapıyorsan yap.
Getirdi beni buraya bir de. Bir çay alabilir miyim ben?
Var mıydı hazır daha? Açık bu biraz ama ay. Şeyse e, lazımsa hala nail barlarda yüzde on indirim yapabiliriz biz size bu arada. Tırnak e, manikür çünkü önemli erkeklerde de.